Keneye denk geldiniz mi?
Bu sene daha bir şey görmedik.
İlaçlandığını düşünüyordum. Demek ki ilaçlanıyormuş. Yani bir endişemiz yok şu anda.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin vektörle mücadele ekipleri yine iş başında. İstanbul'da özellikle yeşil alanların da sağlıklı kullanılabilmesi adına kenelere karşı çalışmalar aralıksız sürüyor. İstanbul'da keneyle nasıl bir mücadele veriliyor?
Sadece kene tespit edilen bölgede insan sağlığına ve çevre sağlığına zarar vermemek adına bir kimyasal mücadele yöntemini belirliyoruz. Kenenin görüldüğü alanı ilaçlıyoruz. Hastalık taşımayacak yoğunlukta vektörlerin doğada yaşaması gibi temel bir ilkemiz var. Kenelerin de doğada kendi fonksiyonlarının devam ettirmeleri gerekir. Eğer keneleri biz ortadan kaldırırsak başka bir sorunun sebebini başlatmış oluruz.
Tabii şimdi görüyoruz hani kene ölümlerini falan biraz korkutuyor.
Kene varlığı İstanbulluları tedirgin etse de yüreğimize su serpelim. Hastalık taşıyan kene türlerinin İstanbul'da yaşaması, çoğalması zor. Çünkü
İstanbul'daki keneler Hyalomma türü keneler değillerdir. Çünkü İstanbul'un kentsel alanları ve dolayısıyla nemli ikliminden dolayı Kırım-Kongo kanamalı ateş virüsünü taşıyan tür yaşama şansı bulamadığı için İstanbul'da da Kırım-Kongo ateşi neredeyse görülmemektedir. Dolayısıyla İstanbul için risk çok düşüktür diyebiliriz.
Böyle olması gönül rahatlığıyla gelmemizi sağlıyor. Yoksa böyle yere serilip oturamazdık herhalde.
İhbarın geldiği her yer mücadele alanımız. 153 aracılığıyla vatandaş bize ulaştığında biz iki koşul arıyoruz. Ya bize kenenin varlığının bir şekilde ispatlanmış olması lazım ki bunun için de fotoğrafla tespit de geçerlidir. Ya da herhangi bir sağlık kuruluşuna gittiyse kene temasının bir şekilde raporlanmış olması gerekiyor. Bu ihbar bize ulaşır ulaşmaz biz zaten hemen harekete geçeriz.
peki vücudumuza yapışmış bir kene gördüğümüzde ne yapmalıyız ya da yapmamalıyız?
Biz mesela köydeyken kendimiz şey yapmaya çalışıyorduk ama şu an müdahale etmememiz gerekiyor. Hani onu bilmiyorduk mesela.
Asla keneleri öldürmek ya da patlatmak gibi bir şey teşebbüste bulunmasınlar. En yakın sağlık kuruluşuna gidip hızlı bir şekilde kenenin ciltle olan temasını bitirmek lazım.
Kızım da oğlum da kene ısırmasıyla acile kaldırmıştık ama herhangi bir şey olmadı.
Halkımızdan gelen bütün ihbarlara karşı duyarlıyız. Telaşlanacak bir durum yok. Bizi tedirgin eden bir durum yok. Olay tamamen kontrolümüz altındadır.